Kahramanmaraş doğumluyum. İsmim Mehmet Kadı Mehmetoğlu. kırk dokuz yıllık kaportacı ustasıyım. altı Şubat deprem, depremlerini tamamen yaşadım. Deprem olduğu anda da ayaktaydım. Eşimi uyardım, deprem oluyor. Sadece şehadet kelimesi getirmekten yapacak, şehadet kelimesi getirmekten başka yapacak bir şeyin olmadığını söyledim. Evim on birinci kattaydı. Nasıl bir deprem olduğunu bugüne kadar yaşamamış bir depremzede olaraktan gördüm. Daha sonraki öğleden sonra olan depremi de gördüm, onu da yaşadım. Ama o anda Allah'tan, şehadet kelimesinden başka, Allah'a yalvarmaktan başka yapacak hiçbir şeyin olmadığını gördüm. Lütfen evlerinizde o lüks avizelerden takmayınız. Yatak odasında olan avizenin bir sağa bir sola sallanıp tavana vuraraktan kırıldığına şahit oldum. Eğer ki orada panik yapıp da kaçacak olsaydık, o avizenin kırık camları da ayağımızın tabanında saplanacaktı ve hastanede bulamayacaktık. Doktor da bulamayacaktık. Onunla birlikte yaşayacaktık. Evimiz az hasarlı, iş yerimiz hasarlı. Ama biz Maraşlıyız, Kahramanmaraşlıyız. Biz küllerimizden yeniden doğmak zorundayız, toparlanmak zorundayız. Bize Allah'tan başka yardım eden kimse yok. Biz çalışmalıyız. Biz Kahramanmaraşlıyız. Kendi küllerimizden yeniden doğmalıyız. İş yerimizi ufak da olsa çalıştırmaya başladık. Çünkü herkesin bir arabasını yaptırmaya, depremzede araçları yaptırmaya bir ihtiyacı var. Herkesin ustaya ihtiyacı var. Ama biz de bugün iş yerimizi açarsak çalışan arkadaşlarımız, takım arkadaşlarımız da perişan olmayacak. Onlar da gelecek, çalışacaklar. Onlar da faydalanacak. Biz de faydalanacağız. Araç sahipleri de faydalanacak. Bu şekilde yeniden ayağa kalkmak zorundayız. Bizim başka alternatifimiz yok.